İnsan vücudu için şifa deposu, omega 3 kaynağı ve protein zengini kabuklu deniz ürünleri. 1. Midye. Midye en çok tüketilen, denizde kayalara yapışık olarak yaşayan bir deniz ürünü. Dolması, pilavı, güveci, ızgarası oluyor ama en çok tercih edileni dolması. 2. İstiridye. Midye türünde çiğ olarak tüketilen, güveçte de yapılabilen, limon ve tuz ilave edilerek tüketilen bir deniz canlısı. Karides. Güveçte haşlaması, kızartması ve salatası olarak yenilebiliyor karides. Sıra geldi istakoza. En pahalı deniz canlısı. Canlı satılıp canlı pişiriliyor. Salatası, çorbası, haşlaması yapılıyor. Folik asit ve çinko bakımından çok zengin. Sıra geldi yengeçe. Yengeç de canlı satılıp canlı haşlanıyor, aynı istakoz gibi. Ve kerevit. Kerevit de tatlı su istakozu olarak biliniyor. Bursa Gölyazı'da bulabilirsiniz. Benim bu lezzetlerden denemiş olduğum midye, karides ve kereviti videolarımın arasında bulabilirsiniz. Hoşça kalın.